Bakın her zaman vurguluyoruz. Ortada selef veyahut da selefilik diye bir şey yok. Ortada bir ideolojik saplantı var. Selef yani ilk üç asır sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, bunlardan onlarca yüzlerce rivayet getirdiğiniz halde, getirdiğimiz halde kabul edilmiyor. Ta ki onların şayet ideolojik yönelimlerine uyum sağlarsa, uygunsa o zaman kabul ediliyor. Onun dışında sahabeden de delil getirseniz, tabiinden de getirseniz, ilk üç asırdan delil getirseniz de bir şekilde onu tevil ederek, takla attırarak reddetmeye çalışıyorlar. Bunun adı asla selef, selefilik değil. Ortada var olan tek bir şey İbn-i Teymiyeciliktir, Teymiyyundur. Onun sonrasında da devamı niteliğindeki Vehhabiliktir. Bir misal verelim. Mesela çok baz aldığını söyledikleri hepimizin imamı olan, imameti ve celaleti ümmet nezdinde makbul olan İmam Ahmet rahimehullah mesela. İmam Ahmet'in malum hali hayatından sonra oluşturulmuş olan, talebeleri tarafından telif edilmiş olan makalatı, sözleri anlamında fetvası vesaire, Mesailül İmam Ahmet rahimehullah isimli bir eserle bir araya getirilmiştir. Bu eserlerden bir tanesidir. Mesela onun ikinci cildinde sayfa dört yüz doksan iki var olan üç bin iki yüz kırk üç nolu meseleye bakıyoruz. Diyor ki Seeltuhu anir raculi, İmam Ahmet rahimehullah'a sordum bir adamdan ki yemessu minberen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatu vesselamın minberine dokunuyor. Ve yeteberraku bimessihi, ona dokunmakla teberrük ediyor. Ve yukabbiluhu, yani onu öpüyor minberi. Ve yef'alu bil kabri misle zalik. Kabre de buna benzer şeyler yapıyor. Şimdi bu manzarayı bir tahayyül edin. Böyle bir adamın kabre, Peygamber aleyhissalatu vesselamın kabrine teberrük için dokunduğunu, öptüğünü farz edin. Ondan sonra da bir Vehhabinin, Selefinin bugün ona karşı muamelesini tahayyül edin. Bu canlı kanlı hayatımızda görmüş olduğumuz bir şey değil mi? İşte bu İmam Ahmet'e soruluyor. Nahve hâzâ, buna benzer şeyler yapıyor adam teberrük için ve niyetine adamın yuridu bizâlike tekarrube ilallahi azze ve cel. Bu fiiliyle de Allah Teala'ya yakınlaşmak istiyor. Böyle bir şeyle tevessülde bulunuyor. Fakal, İmam Ahmet diyor ki la be'se bizalik. Bunda bir beis yoktur. Yapabilir bunu diyor. Tamam, İmam Ahmet dediyse aler ra'si vel ayn, hani bu kitaplarda var olan İmam Ahmet adına nakledilen şeyleri de tamamına da itimat ettiklerini söylüyorlar. Kendi usullerince bu meselenin kapanması lazım. Üç numaralı dipnota bakıyoruz. Düşülen dipnota. Burada mesele uzatılmaya çalışılıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın minberine dokunmaya gelince diyor. Bakın fakat esbetel İmam İbn Teymiye fil cevabil bahir. El cevabül bahirinde İmam İbn Teymiye diyor, ispat etmiştir. Fi'lehu an İbn Ömer radıyallahu anhu. Bunu İbn Ömer'in yaptığını söylemiştir. Başka sahabi yapmamıştır diyor. Sonrasında İbn Ebi Şeybe'den Musannef'te bir nakil daha getiriyor buradaki muhakkik ve Ra'aytu neferan min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ halâ lehumul mescid. Peygamber aleyhissalatu vesselamın ashabını gördüm diyor. Mescitte yalnız kaldıklarında kâmû ilâ rummanetil minber el qar'a femesahuha ve da'u. Sahabe-i kiram minbere kalktılar. Onu meshettiler, efendim dua ettiler vesaire. E, bu şekilde rivayet getiriyor. Bu rivayeti aktardıktan sonra diyor ki bakınız. Ve kâne lemma kâne minberuhu lezî lâmese cismehu şerif. Bunun cevazı diyor ve hâzâ kâne. Yani bu ne zaman caizdi? Peygamber aleyhissalatü vesselamın şerefli olan bedeni şerifi o minbere değdiği zamanda caizdi diyor. Bakın bir ayrım yapıyorlar bir şekilde. Kim söyledi bunu mesela? Bu ayrımı kim yaptı? Neye göre yaptı? Onlara uyması lazım. İmam Ahmet de dese bir şekilde onların çizgisine bunun uyarlanması gerekiyor. Emmel an, ama şu anda ba'dema tegayyara la yuqalu bi meşru'iyyeti meshihi teberruken bih. Şimdi oranın diyor orayla teberrük etmek için kabri şerif, minber vesaire buralarla teberrük etmenin meşruiyetinden bahsedilemez diyor. Ve emma cevazu messi kabrin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve teberruk bih fehuvel kavl garibun cidden. Bu kavil, bu görüş gerçekten gariptir diyor. Lem ecid ahaden nakalehu anil imam. İmamdan bunu nakleden kimseyi görmedim falan diyerek burada da yalan söylüyor. Açıkça İmam Zehebi rahimehullah'ın Siyer-u Alâmin Nübelası'nda benzeri nakiller var. Hatta İmam Zehebi eynel mütenatti'un falan diyerek nerede o böyle İmam Ahmed adına konuşanlar falan diyerek orada meydan okuyor. Yani mesele ne? Mesele teymiyeciliktir. Mesele İmam Ahmed'e tabi olmak değil. Mesele selef değil. Dert bu değil. Bunu anlayalım.